Selam değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün öyle bir bölüm bizi bekliyor ki nefesinizi tutmadan izleyemeyeceksiniz. Ve eğer siz de bizim gibi Hançer'in artık gözyaşı dökmemesini, kaderine boyun eğmemesini, Cihan'ın ise bir an önce hakikati görmesini, kalbinin tüm sesini dağıtmasını istiyorsanız, lütfen videoya kalpten bir beğeni bırakın. Yorumlara da Hançer ve Cihan aşkı için sonsuza kadar yazıp kanalımıza abone olun. Çünkü bu sevdaya, bu yara almış ama hala ayakta duran aşka hep beraber sahip çıkacağız. Şimdi hazır olun. Çünkü Gelin dizisinin yaklaşan bölümünde öyle olaylar yaşanacak ki izleyicilerin kalbine bir bıçak gibi saplanacak. Her duygu, her gözyaşı adeta gerçek gibi hissedilecek. Esma'nın Sıla'ya söylediğim gerçeklerin ortaya çıkması için vaktim kalmadı sözleri belki de dizinin en ağır, en sessiz ama en vurucu anı olacak. Bu cümle onun artık ömrünün sonuna yaklaştığının açık bir itirafı olacak. Yalnızca birkaç ay, belki ondan da az ve izleyici bu anı gördüğünde bir annenin sessiz çırpınışını, kalbinin son atışlarını hissedecek. Esma'nın gerçekleri saklama mücadelesi artık sona geldi ve çok yakında Hançer annesiyle kavuşacak. Sonunda yılların acısı dinecek. Ancak acımasız kader onların bu mutluluğu uzun sürdürmeyecek. Kavuşma gözyaşıyla gelirken veda aynı hızla kapıyı çalacak. Esma kızına sarılıp izleyicinin kalbine kazınacak bir veda ile gidecek. Ama tüm dengeleri alt üst eden bir detay var. Eğer o olmasaydı her şey çok daha erken kopardı. Cemil'in gözüne takılan o bileklik, kaderin sessiz işareti. Cemil, o bilekliği gördüğü an şüphe düşecek içine. Kime ait, kim verdi ve sorduğunda Hançer tereddütsüz Esma diyecek. Ama Cemil için bunun anlamı bambaşka olacak. Çünkü o fark edecek. Esma sandığımızdan çok daha yakında, hatta Hançer'in tam yanında ve böylece ilk gerçeği çözen kişi büyük ihtimalle Cemil olacak. O sırada Cihan, ah Cihan, kalbi kırık bir fırtına gibi dolaşacak. Hançer ne kadar anlatmaya çalışsa da onun masumiyet çığlıkları Cihan'ın duvarlarına çarpıp geri dönecek. Çünkü onun içindeki yara çok eski. Babasıyla ilgili konularda duyduğu hassasiyet, yarım kalan sevgi, tam kapanmamış çocukluk yaraları ona bir kez daha güvenmeyi zorlaştıracak. Ve işte en acı an, Esma'nın Hançer'in annesi olduğunun ortaya çıkmasıyla Cihan'ın dünyası bir kez daha baş aşağı olacak. Onun annesi benim babamın katili. Bu düşünce onun kalbini kilitleyecek. İntikamla sevgi arasında sıkışacak ve sonunda Hançer'i tamamen hayatından çıkarmak isteyecek. Çünkü nefret bazen sevgi kadar güçlüdür Ve Cihan'ın gözünde tüm suç artık Hançer'e yansıyacak. Gerçekler çözülene kadar yollar ayrılacak ve evet, boşanma gerçekleşecek. İşte o an ekranı izleyen herkes içinden bir şey kopacak. Bebek ise o masum can dünyaya gelecek ama annesinden uzak büyüyecek. Mukadder ve Cihan bebeği hançerden alıp onu uzaklaştırmaya çalışacak ve böylece ilk sezonda gördüğümüz o kabus, o bebeğin kucağından çekilip alınması bu defa hayal değil, gerçek olacak. İzleyicinin içi paramparça olacak. Bu sırada Develioğlu ailesi miras kavgasının içinde yavaş yavaş çökecek. Metin'in karanlık oyunları, sinsi hesapları herkesi teker teker vuracak. Aileyi çökertirken bir yandan da Hançer ve Cihan'ın aşkını bitirmek için ettiği yemini yerine getirecek. Kötülük bir zehir gibi her yere yayılacak ve izleyicilerin aklındaki en büyük soru hala aynı. Hançer ne zaman doğum yapacak? 2 sezondur taşınan o umut artık izleyiciyi sabırsızlıktan tüketmiş durumda ve nihayet o an geldiğinde bu sadece bir doğum olmayacak. Bu tüm kaderlerin yeniden yazıldığı an olacak. Eğer siz de artık kötülükler bitsin, adalet gelsin, aşk kazansın diyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu hikayeye hep birlikte şahit oluyoruz, hep birlikte yaşıyoruz.